Yüzüm güvercinlere emanet. Gecenin vitrinine konulmuş büyük bir yakut parçasıydı sabah. Mahalle kahvelerinde sıcak çaydan adamların yüzleri ağarırdı ilk ışıklarla. Gençlerin güzellerinin makbul olduğu tek ülkeydi ülkem. Benimse yüreğim koltuk altına sıkıştırılmış yenik bir tavla maçı ertesiydi. Kumların görmeyeceği yerlerime dokunurdu sabah. Akşamdan kalma titrek ellerini sevecenlikle dolaştırırdı kirlenmiş atmosferimde. Dişler arasında çıtırdayan bir çekirdek gibi açardım gözlerimi birden. Kırık tahta masalara öykünür, bir sigara yakardım. Dudaklarıma yapışır, yakardı dudaklarımı. Guguk guk, guguk guk taneleri. Sarhoşluğuyla avunurdu tırnaklarım. Bardak diplerinden vişne cin pıhtıları kazırdı. Her şey açıklığa kavuşurdu. Gözlerim ormanda kaybolmuş çocuk gözü renginde acemi ve pazartesi olurdu. Kara sürmeler çekerdim gözlerime. İzinliydim nasıl olsa dezavantajı bol şiirler yazmaya. Tartıl be abla derlerdi. Karınca gibi ince belli çocuklar güvercinlere yem at, sevgiline bir gül hediye et. Bulvar yolundan geçen otobüslere hiç binmemiş olduğumu bilmezlerdi. Üzümlerden ayrı bir üzümdüm. Bilmezlerdi. Bir üzüm yüzsüzlüğüyle tartın beni derdim. Tartardı çocuklardan biri. Binalar eğilir bakardı iç çekerek. Camları ışıldardı. Küçük, nasırlı bir avuçtan avuçlarıma dökülürdü tüm şehir. Alır, yüzüme sürer, güvercinlere emanet ederdim yüzümü. Aç gagalarını ıslatırdı gözyaşlarım. Kurumlu bir saat kulesi kuru yapardı bana. Çeyrek geçmişiyle övünen o topal bir gül uzatırdı çocuklardan biri. Ellerinden güle yalnızlık batardı. İçi bulanırdı yalnızlığımın, kusardı serseriliğini en görkemli meydana.